الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده، ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق سيدنا حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا صلى يناجي ربه. صدق رسول الله فيما قال، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Cuma'nın berekatı cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kuşatsın aziz kardeşlerim. Dünyamızı huzur ve mutluluğa, ahiretimizi ebedi cennete dönüştüren ibadetlerden biri de hiç şüphesiz namazdır. Namaz kılan yüzünü kıblemiz Kabe'ye, yönünü Rabbine çevirir. Bedenini kirlerden, kalbini günahlardan arındırır. Ruhunu miraca, gönlünü sükunete erdirir. Aziz müminler, Namaz tekbirle başlayan, selamla tamamlanan bir kulluk yolculuğudur. Her tekbir Allah'tan başka ilah olmadığının ilanıdır. Her kıyam haksızlığa ve zulme asla rıza gösterilmeyeceğinin sembolüdür. Her kıraat Kur'an-ı Kerim ile irtibatı kuvvetlendirmektedir. Her rükû bir tevazu, her secde Allah'a teslimiyettir. Her tahiyyat kelime-i şehadetin izharıdır. Her selam elinden ve dilinden emin olunan bir Müslüman olmanın ahdidir. Kıymetli Müslümanlar, hayat akıp giderken namazı kendimize rehber kılmalıyız. Gönlümüz daraldığında namazla ayağa kalkmalıyız. Sıkıntı veya hastalık anında namazla Rabbimize sığınmalıyız. Gündüzün telaşında namazla ruhumuzu dinlendirmeliyiz. Gecenin sessizliğinde namazla dirilişimizi gerçekleştirmeliyiz. Camide, evde, okulda, iş yerinde, tarlada ve bahçede namazla Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfiretine yönelmeliyiz. Zira namaz müminin miracıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere cennetin anahtarı namazdır. Yaratan ile kulun arasındaki muhabbeti güçlü tutacak en sağlam bağ namazdır. Kişiyi kötülüklerden uzaklaştırıp iyiliğe ulaştıracak en güzel yol namazdır. Aynı safta inanan gönülleri birleştirecek, birlik, beraberlik ve kardeşliği pekiştirecek olan da namazdır. Değerli müminler, namaz büyük bir rahmettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile konuşuyordur buyurmaktadır. Dolayısıyla dinen meşru bir mazeret olmaksızın namazdan uzak kalmak, Allah Teala ile hasbihalden mahrum kalmaktır. Sonra kılarım diye namazı ötelemek, dinin direğini zayıflatmaktır. Dünyalık meşgalelere dalarak namazı ihmal etmek, ilahi lütfa mazhar olmamaktır.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et buyurmaktadır. Aziz müminler, önümüzdeki perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece beş vakit namazın hediye edildiği Miraç kandilini idrak edeceğiz inşallah. Bu mübarek gece Mescid-i Aksa'nın Cenab-ı Hak katındaki değerini yeniden hatırlatmaktadır. Tevhid ve vahdetin sembolü olan cami ve mescitlerin saygınlığını korumamız gerektiğini haber vermektedir. Bizler de Miraç kandilini vesile kılarak camilerde huzurda olalım, omuz omuza vererek aynı safta divana duralım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir müjdesine nail olmak için secdelerde buluşalım. İşlediğimiz hata ve günahlarımız için tevbe edelim. Vatanımızın selameti, devletimizin bekası, insanlığın huzur ve barışı, Mescid-i Aksa'nın ve Gazze'nin özgürlüğü için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Bu vesileyle Miraç kandilimizi şimdiden tebrik ediyorum. Hutbemizi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitirmek istiyorum. Kurtuluşa eren müminler namazlarını titizlikle kılmaya devam ederler. İşte Firdevs cennetinin varisleri onlardır. Orada ebedi kalacak olanlar da onlardır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. İnned dîne indallâhil İslâm.